İhsan adamlar çekti aldı ya. Sen gene göbeğini yıkamadın. Kaldır kaldır kaldır. Çek çek çek. Hop taktırma dur. Bakalım. Dolandırma bir yere. Acıkmışlar, hıyar yiyorlar. <laughs> He, hıyar yiyorlar, hıyar.
Kim?
Kim? Beşir, Mehmet.
Oğlum ben bir elimle bir balığı ben çekeyim size dur.
Hacı bunu kapatacağım mı atacağım? Yok. At, böyle atacağım.
Tam atarken elini bırakacaksın oradan.
Atla bana ver.
Tamam.
Aman hacı. Tehlikeli. Hava etme. Vallahi yattın, helal olsun. Tamam vallahi. Hadi şimdi şey. Şunu kapat.
Güzel attın değil mi?
Şunu kapatacaksın şimdi. Tamam. Hiç kıpırdatma. Hiç kıpırdatma.
Güzel attın değil mi?
Çok güzel.
Vallahi ilk atışım süper.
Hacı küçük küçük bir şey yakala artık ya.
Alacağım değil mi bu sefer?
Ver bir beşin eli değsin.